Gelin birlikte bu problemlerimize çözüm olabilecek, günlük hayatımızı kolaylaştıracak egzersizleri birlikte yapalım. Egzersizleri haftada en az 3 kez yapmanızı, başlangıçta 8-10 tekrarlı tutmanızı öneririm. İlerleyen zamanlarda bunu 15 tekrar olacak şekilde alıştıkça 2 sete çıkarabilirsiniz. Egzersizler sırasında yorgunluk veya ağrı olması durumunda durmanızı, ağrının veya yorgunluğun üzerine gitmemenizi tavsiye ediyorum. Ağrı veya yorgunluğun üzerine gitme halinde sakatlanma riskini artırırsınız. Vücudunuzun egzersize alışma süresi 6 hafta ile 3 ay arasındadır. Düzenli olarak egzersiz yaptığınızda uzun vadede olumlu etkisini göreceksiniz. Günlük hayatınızda daha kolay hareket ederek ağrılarınızdan uzaklaşacaksınız. Son olarak uyarmak istediğim önemli nokta ise vücudumuzun egzersize alışma süresi ne kadar uzun ise egzersiz olmadan olan yaşama, yani sedanter yaşama alışması bir o kadar kolay. O yüzden unutmayın ki egzersiz bizim kaliteli yaşamımızın bir parçası. Hadi egzersiz zamanı. Şimdi sırasıyla boyun egzersizlerimizle başlıyoruz. Özellikle boyun fıtığında problem çeken kişiler, masa başı çalışan kişilerin günlük hayatında boyun egzersizleriyle hayatını daha kaliteli hale getirebilirler. Öncelikle başımızı öne, geriye olacak şekilde boynumuzun ağrısının bize izin verdiği noktaya kadar 10 tekrarlı yapabiliriz. 10 tekrarı tamamladıktan sonra başımızı, kulak mememizi omzumuza yanaştıracak tarzda başımızı bir sağa doğru, bir sola doğru yavaş, koordineli bir şekilde yapıyoruz. Ardından çenemiz orta noktada, omzumuza doğru çenemizi bir sağa doğru döndürüyoruz. Döndürebildiğimiz noktaya kadar her zaman için vücudumuzu dinleyerek ağrının bize izin verdiği noktaya kadar başımızı bir sağ, bir sol 10 tekrarlı yapıyoruz. Ardından özellikle omuz bölgesi genellikle masa başı çalışan kişilerin eğri durmasından kaynaklı olarak onları düzeltmek adına omuzlarımız orta noktada, omuzlarımızı geriye doğru, kürek kemiklerimiz arkada sıkışacak şekilde geriye doğru 10 tekrarlı yuvarlıyoruz. Ardından tam tersi öne doğru 10 kez yuvarlıyoruz. Tamamlamamızın ardından çocuklardan en çok alıştığımız bana ne istemem. Omuzları yukarıya doğru kaldırıyoruz.
Şimdiden omuzlarınızın rahatladığını hissedeceksiniz. Şimdi 10 tekrar tamamlamamızın ardından dirseğimizi katlayıp yukarıya doğru aldık. Diğer elimizle dirseğimizi tutuyoruz ve içimizden 5'e kadar sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Ardından değiştik. Diğer taraf. 1, 2, 3, 4, 5. Yine aynı şekilde sağ kolumuzu uzattık. Sol elimizle esnetiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı şekilde sol tarafı yine sağ elimizle tutarak içimizden 5'e kadar sayarak hareketimizi gerçekleştiriyoruz. Şimdi sırada evde materyal olarak ben birazdan bantımızı kullanacağım ama sizin diyelim ki evinizde terabandınız yok. Ne kullanabilirsiniz yerine? Evdeki eski taytınızı, eski külotlu çorabı, havlu veya çarşaf kullanaraktan sıradaki egzersizlerimizi yapabiliriz. Hadi şimdi kol egzersizleri zamanı.